Hazreti Mehdi Aleyhisselam konusundaki hadis-i şeriflerin kaynakları. Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın geliş alametleri, özellikleri ve Hazreti Mehdi Aleyhisselam döneminde yaşanacak olaylarla ilgili hadis-i şerifler pek çok güvenilir hadis kaynağında aktarılır. Bu kaynaklardan bazıları şunlardır. Tirmizi'nin Süneninde üç tane, Ebu Davud'un Süneninde sekiz tane, İbn Mace'nin Süneninde sekiz tane, Ahmet bin Hanbel'in Müsned'inde on iki tane, Abdurrezzak bin Hemmam'ın El-Musannef'inde sekiz tane, İbni Ebi Şeyhe'nin El-Musannef'inde on dört tane, İbni Hibban'ın Sahih'inde yedi tane, Heysemi'nin Zevaid'inde yirmi tane, Suyuti'nin Camius Sagir'inde sekiz tane, El-Muttaki El-Hindi'nin Kenzül Ummah'ında elli dokuz tane, Hakim'in Müstedrek'inde on iki tane, Deylemi'nin El-Firdevs'inde yedi tane, Darekutni'nin Sünen'inde bir tane olmak üzere bu kaynaklarda Hazreti Mehdi ile ilgili toplam yüz elli dokuz güvenilir hadis bulunur. Ayrıca büyük İslam alimlerinden İbn Kesir üç, Hafız Busuri iki, Zehebi beş, Munziri bir, Azim Abadi altı, Elbani altı güvenilir hadis eserlerinde yer vermişlerdir. Bunlar Hazreti Mehdi Aleyhisselam ile ilgili hadislerin bulunduğu güvenilir kaynaklardan sadece bir kısmıdır. Bunların dışında da daha pek çok güvenilir kaynakta Hazreti Mehdi Aleyhisselam konusundaki hadisler ve açıklamalar vardır.